Aç bakayım ne varmış içinde. Aç. Wow, sürpriz yumurtadan ne çıkacak acaba? Aç. Açamadın mı sen? Hı? Açtı. Ah, çikolatalarını buraya koyalım bak. Sonra çikolataların pis olur. Oy, bir de yer çikolatayı. Aç. Abisi gel bunu aç Enes'e. Gel abisi aç, içinden ne çıkacak bakalım.
Merhaba Enes.
Merhaba abisi. Oyuncak çıkacak, evet. Evet. Wow. Ne çıktı?
Dur bir <laughs>
<laughs> Ne çıktı?
Ne çıkmış?
O Şirin Baba çıkmamış. Şirin Baba istiyormuş Enes. Ne çıkmış?
Hmm, makine çıkmış.
Abisi ne çıktı ki? Makine mi çıktı? Oo, abin yapıyor bak. Wow. Yap abisi, hemen Enes'e ver. Wow. O hemen de yaptın abisi. Çok kolaymış. Wow. Kidi Gigita'dan ne çıkmış Enes'e? Makine çıkmış. Hadi çikolatasını ye. Ham yap.
Hadi ye bakalım.
Tadını çıkar. Hı? Kapatamadın mı? Hadi dur <laughs> kapatalım, içine koyalım. Kimse görmesin senin hediyeni. Kapattık. Wow. Çok güzel. Ham yap çikolatanı, ye çikolatanı. Abin yer sonra bak.
<laughs> Geri kapatacak.
Evet, geri kapatacak. Bakkala götürüp geri satacağız değil mi oğlum? Götürüp geri satacağız biz onu.
Anne.
Evet. Abisi kapat bunu ya.
Hı, ben kapattım.
Kapat bunu, tekrar açacak Enes herhalde.
<laughs>
Oo.
Hı.
Bir daha mı açacaksın? Aç. Aç bakalım. Tekrar tekrar açıyoruz biz. <laughs>
<laughs> Tasarrufu işte.
Ama bak bu sefer bizim yumurtadan yapılmış oyuncak çıkacak. Sana zahmet olmayacak abisi. Aç.
Bunları buraya koyalım.
Abim aç de ki bunu.
Ver.
Aç. Aç bakalım.
Aa.
Wow, bu sefer yapılmış çıktı. Nasıl oldu o öyle? <laughs> O nasıl oldu öyle? Hmm, afiyet olsun. Ham yap. <laughs> Enes tekrar kapatıyor.
<laughs> Kapatacak. <laughs>
<laughs> Akıllı çocuk. Masraftan kurtarıyor ailesini. <laughs> Aferin benim oğluma.